Selamünaleyküm değerli dostlar. Değerli dostlar, Bora Hırık'ın bahçesindeyiz. Buradaki erik anacına Trabzon Erdoğdu'nun getirmiş olduğum beyaz erik aşılamıştık. İnanın dışarıdan getirdiğim eriklerden genelde maalesef erik değil, yani aşı kalemlerinin çoğunda bazen sorun oluyor. Burada da bakın bir tanesi gelişmiş. Gayet iyi gelişmiş. Diğerlerinde sıkıntı var. Bu aslında var ya değerli dostlar, aşı kalemlerinden ziyade özellikle eriklerde. Eriklerde şöyle bir sıkıntı oluyor. Eriğin zaten videolarımda da var, bakabilirsiniz. Eriğin şu anacı kestikten sonraki perdahlama işlemini yaparken perdahlama işlemini yaptığımızda eriğin yaş tabakası ve böyle kuruya yakın kırmızımsı değerli dostlar bir tabaka görüyoruz. O tabakayı gördüğünüz zaman aşı yapmamaya çalışın. Ben deneme amaçlı yaptığım çok aşı oldu. Belki de bu da bunlardan bir tanesi de olabilir. Videoya bakmam lazım. Maalesef böyle bir tek bir aşımız gelişmiş ama erik hızlı gelişir. Bir tane daha tutsa bizim için çok iyiydi. Ben normalde fazla aşı kalemleri koyuyorum. Normalde bunlara iki aşı kalemi koymamız yeterli. Fakat burada yine bir detayı göstereyim. Bakın değerli dostlar, burada yine dipten gelen sürgünler var. Bunlar kesilmemiş. Ben onları kesiyorum. Bora kardeşimiz çalışıyor, işleri var. Ona biraz da yardımcı olmuş olduk. Hatta şunu da göstereyim değerli dostlar. Bakın. Boyu neredeyse ulaşmış şeye, diğer sürgüne değerli dostlar. Aşı kaleminize. Söylediğim gibi Bora Hırık'ın bahçesindeyiz. Erik anacına 18 Nisan ayın 18 Nisan 2025'te Trabzon Erdoğdu'dan beyaz erik aşılamıştık. Bugün 17 Temmuz. Yarın Allah izin verirse 3 ay olacak. Bundan sonraki süreçleri de elimden geldiğince paylaşmaya çalışacağım değerli dostlar.